Hazır Hocam YouTube kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün 8. sınıf Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitabımızda çarpanlar katlar sayfa 14'teki alıştırmalarımızın çözümlerini yapacağız. Şimdi çözümlerimize başlayabiliriz. Birinci sorumuzda 140 sayısının pozitif tam sayı çarpanları ve bölenlerini bulmamız istenmiş. 140'ın pozitif çarpanlarını şöyle yapıyorduk hatırlarsanız. Burayı 1'e 140, sonrasında 2 ile bölersek 2 çarpı 70 şeklinde düşünebiliriz. 3 ile bölünmeyeceği için 4 ile 35 diyebiliriz. Sonrasında 5 ile 28'in çarpımı yine 140 yapacaktır. Sonrasında 7 ile 20'nin çarpımı, sonrasında 10 ile 14'ün çarpımı yine bize 140'ı verecektir diyebiliriz. Dolayısıyla bizim buradaki çarpanlarımız ve bölenlerimiz aslında aynı sayılardır ve buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sayıdan her biri bizim çarpanımızdır ve bölenimizdir diyebiliriz. İkinci sorumuzda sayılarımızı çarpan ağacı yöntemiyle çarpanlarına ayırmamız isteniyor. O halde biz 70'i çarpan ağacı yöntemiyle ayırırsak 2'ye 35 dedik. Sonrasında 35'i de 5'e 7 şeklinde ayırabiliriz. Çarpan ağacı yöntemimize bu şekilde ayırmış olduk. Sonrasında bu ifademize baktığımız zaman bu ifademizin 2, 49, sonrasında 7, 7 şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Sonrasında 165 sayımıza baktığımız zamansa burası 5 ile bölünebilir. Dolayısıyla burası 33 oldu. Sonrasında 3'e 11 şeklinde yazabiliriz. 252 sayımıza gelirsek burası 2'ye 126 oldu. Sonrasında bir daha 2'ye 63 dedik. Sonrasında 3'e 21 dedik. Sonrasında da 3'e 7 şeklinde çarpan ağacımız yöntemiyle ayırmış olduk. Üçüncü sorumuzda verilen ifadelerimizi üslü ifade olarak yazmamız isteniyor. Üslü ifade çarpım şeklindeki ifadeleri pratik olarak yazma işine deniyor aslında. Dolayısıyla burada 1, 2, 3, 4, 5 tane 2'miz olduğu için 2'nin 5. kuvveti kaç tane sayıyı çarpıyorsak onun üzerine sayı adedini çarparak yazıyoruz. Şimdi burada 2'den B şıkkımıza geçersek 2'den bir tane var. 3'ten ise 3 tane olduğu için dolayısıyla 3 üzeri 3 diyeceğiz.
5'ten de yine bir tane olduğu için 5 üzeri 1 olmuş oldu. C şıkkımıza geçtiğimiz takdirde burası 2'nin birinci kuvveti. 5'ten 2 adet olduğu için 5'in ikinci kuvveti. 7'den 2 adet olduğu için 7'nin ikinci kuvveti şeklinde düşünebiliriz. Dördüncü sorumuzda asal çarpanlarını bulmamızı ve üslü ifade çarpanlarını üslü ifade şeklinde yazmamız isteniyor. Bunu şu şekilde yapıyorduk hatırlarsanız. Öncelikle bölebileceğimiz bu ifademizin en küçük asal çarpanı ile bölüyoruz. Yani 2 ile böldük 27. Sonrasında 27'yi bölebileceğim en küçük asal sayımız 3'tür. Sonra 9 oldu. Bir daha 3 ile böldüm. 3 oldu. Sonra 3 ile böldüm. 1 oldu. Asal sayı hatırlarsanız 1 ve kendisinden başka böleni olmayan sayıya diyorduk. Dolayısıyla bu şekilde asal çarpanlarını ayırmış olduk. 2'den bizim elimizde bir tane var. 3'tense 3 tane var. Dolayısıyla 3 üzeri 3'e eşittir diyebiliriz 54 sayımız için. Şimdi B şıkkımıza geçelim. Burada 136'yı 2 ile bölersek bu ifademiz 68 olmuş oldu. Bir daha 2 ile bölersek 34. Bir daha 2 ile bölersek 17. Bir daha 17 ile bölersek de burası 1 çıkmış oldu. 17 asal sayı olduğu için direkt bölmüş olduk. Şimdi 2'den 3 tane vardı. 17'den ise bir tane vardı. Dolayısıyla burası 2 üzeri 3 çarpı 17 üzeri 1 eşittir 136 şeklinde düşünebiliriz. Şimdi C şıkkımıza geçiyorum. Yine en küçük asal sayımızla bölmeye çalışalım. Burayı 2 ile bölersek burası 174 oldu. Bir daha 2 ile bölersek bu ifademiz 87. Sonrasında bu ifademiz 3 ile bölünebilir bir sayı artık. Dolayısıyla burası 29 olmuş oldu. 29'u da 29 ile bölersek 29 bir asal sayı olduğu için bu şekilde asal çarpanlarına ayırmış oluruz. Yani 348 o zaman 2'den 2 tane olduğu için 2'nin karesi, 3'ün birinci kuvveti, sonrasında 29'un da birinci kuvveti şeklinde düşünebiliriz. Ç şıkkından devam edelim. 720 sayımıza bakarsak yine asal çarpanlarımızdan en küçük asal sayımız 2 olduğu için 2 ile böldük 360, 2 ile böldük 180, 2 ile böldük 90, 2 ile böldük 45, 3 ile böldük 15, sonrasında 3 ile böldük 5, 5 ile böldük 1 şeklinde düşünebiliriz. Buraya baktığımız zaman 2'lerden 4 tane olduğu için 2 üzeri 4 dedik. 3'lerden 2 tane olduğu için 3 üzeri 2 dedik. Çarpı 5 üzeri 1 şeklinde düşünebiliriz. Eşittir 720 şeklinde düşünebiliriz. Burada asal çarpanlarımız 2 ve 3'tü. Burada 2 ve 17 idi. Sonrasında 2, 3 ve 29 buradaki asal çarpanlarımız. Burada ise 2, 3 ve 5 de bizim asal çarpanlarımızdır diyebiliriz. Beşinci sorumuzda asal çarpanları verilen sayılarımızı bulmamız istenmiş. Dolayısıyla öncelikle 2'nin 4. kuvvetini bulalım. 4 tane 2'yi Yan yana çarpacağız. Dolayısıyla bunları çarpınca 16 çıkmış oldu. Sonrasında 16 ile 3'ü çarparsak 48, 48 ile 5'i çarparsak da 240 sonucuna varmış olduk. B şıkkımızdan devam ediyorum. 2'nin karesi 4'e eşitti. 5'in karesi 25'e eşitti. Dolayısıyla burada pratik olarak önce 4 ile 25'i çarparsanız, yani 2 ve 5 çarpanları önce çarpıldığı zaman soruyu daha hızlı çözebilirsiniz. 4 kere 25 100'dü. 3 ile çarparsanız da 300 cevabına ulaşmış oluruz. C şıkkımıza geçtik. 3'ün karesi 9'a eşitti. Burası 7 idi. Burası da 11'di. Dolayısıyla 7 kere 9 63. 63 ile de 11'i çarparsak 693 cevabına ulaşmış olduk. Ç şıkkımızdan devam edelim. 2'nin 3. kuvveti 8'e eşitti. 3 tane 2'yi çarptığımız için 2 çarpı 2 çarpı 2'den dikkat edelim. Burada 2'nin 3. kuvvetini 6 demeyelim. Sonrasında 3'ün 3. kuvveti de 9 değil. Neydi? 27'ye eşitti. 7'nin karesi de 49'a eşittir diyebiliriz. Dolayısıyla bu ifademizi çarpacak olursak bu ifademizde 8 ile 27'nin çarpımı 216'ya eşittir. Bunu da 49'da çarpalım. Dolayısıyla 6 kere 9 54, 5 eldemiz var. Sonrasında 9 kere 1 9'du. 5 de elde 4 kalmış oldu. 1 eldemiz var. 9 kere 2 18, 1 de elde 19 demiş olduk. 4 kere 6 24. 4 kere 1 4, 2 de elde vardı. 6 oldu. 4 kere 2 8 diyebiliriz. Dolayısıyla burayı toplarsak 4, 8, 5, 0 ve bu şekilde 10.584 sayısına ulaşmış olduk. 6. sorumuzda 168 sayısını asal çarpanlarına ayırmış. Dolayısıyla biz de bunu kendimiz asal çarpanlarına ayırmaya başlayalım. 2 ile böldük 84, 2 ile böldük 42, 2 ile böldük 21. Sonrasında 3 ile böldük 7, 7 ile böldük 1 diyebiliriz. Dolayısıyla burası 2'nin 3. kuvveti, 3'ün 1. kuvveti, 7'nin 1. kuvveti demiş olduk. Bu ifademiz 2'nin 3. kuvveti çarpı 3 çarpı a'ya eşitmiş. Dolayısıyla şu ikisi birbirine eşit, bu ikisi birbirine eşit. O zaman a da 7'ye eşittir diyebiliriz. Evet, böylelikle sorularımızın çözümlerini yapmış olduk. Bir dahaki alıştırmalarımızın çözümünde buluşuncaya dek hepinize başarılar diliyorum. Kanalımızı beğenip abone olursanız mutlu oluruz.